Ya mesele başka birinin olup olmaması değil ki. Birnur'la yaşadığımız zaten başlı başına bir mesele. İlk başlarda sıcakkanlı, şirin, anlayışlı bir kadınken birdenbire bencil, kendinden başka hiçbir şey düşünmeyen, benim kararlarıma saygı göstermeyen, dediğim dedik bir kadın haline dönüştü.
Sen diğer kadınların melek olduğunu filan mı zannediyorsun? Ha?
Hı.
Şu senin söylediklerin kadın cinsinin genel özellikleri zaten oğlum.
Teşekkür ederim baba. Günlerdir Demir'e bunu anlatmaya çalışıyorum.
Senin Binnur'u bırakmanın bana göre başka bir nedeni var ve bu kesinlikle bir kadın.
Evet, niye eveleyip geveliyorsam. Başka bir kadın var baba.
Kim?
Esma.
Demir yapamazsın, inanamıyorum ya.
Bir dakika, bir dakika. Kim bu Esma?
Bizim holdingde staj yapıyor.
Ve?
Ve Cemal abinin kızı.
Cemal şu bizim şoför Cemal.
Evet.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.